Evet arkadaşlar, hepinize selam. Pro Yaman YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar...
Kulak kardeşler.
Ay <laughs> arkadaşlar hala eski kanalımızda kalmışız. Pro Kardeşler tabi. Arkadaşlar bugün sizinle beraber waffle makinesi olan kişiler için waffle hamuru tarifi yapacağız. Malzemelerimiz hemen gösteriyorum sizlere. 2 adet yumurta, 1 su bardağı süt dolduralım. Tabii ki arkadaşlar şekerli vanilinimiz konuşamadım ve hamur kabartma tozumuz tabii ki de. Onun dışında da arkadaşlar sıvı yağ, tuz, bunun dışında hepsini merak etmeyin. Videoyu hazırlarken vereceğiz size. O zaman isterseniz hadi tarifi yapmaya başlayalım. <laughs> Dur arkadaşlar, hemen kabımızı koyacağız. Evet arkadaşlar başladık. Kardeşim yumurtaları kıracak. Dök. Ay. <laughs> Evet, bir yumurta. Evet arkadaşlar, şimdi ikinciyi kırıyoruz. Ve döküyoruz. Dök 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 dök.
Dur be.
Yok, yeterince kırılmadı arkadaşlar.
Bana göre.
Dök. Oldu. Arkadaşlar sütümüzü boşaltıyoruz.
Döküyoruz.
Bir su bardağı süt arkadaşlar.
Niye? Arkaya dök.
Ay. O zaman iyice boca et öyle. Arkadaşlar dökülebilir ufaktan ama sorun değil. Sonuçta bir su bardağı süt yine. Bir paket şekerli vanilimizi, yani namı diğer vanilyamızı, ama sadece bir paket arkadaşlar döküyoruz.
Evet arkadaşlar. Yuppi. Döküldü.
İyice dök bakalım. Neyse, nasıl olsa temizleyeceğiz, sorun değil. Evet arkadaşlar, kardeşim de su içmeye gitti. Ve ayrıca arkadaşlar bir paket hamur kabartma tozu katıyoruz. Açıp katalım. Bu arada bunu dökmeyin sakın arkadaşlar. Bunun gibi. Bu gerçi hamur kabartma tozu değil arkadaşlar. Ama yine de siz dökmeyin arkadaşlar. Bu çok daha önemli. Dök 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 dök. Arkadaşlar ayrıca 4 yemek kaşığı şeker, toz şeker katıyoruz. Lan lan dökülecek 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 dökülecek.
Sonuncu gibi hissediyorum.
Unutmayın arkadaşlar, 4 yemek kaşığı toz şeker. İkincisi arkadaşlar, birincisini çekemedik. 3. Dök dök dök. Ve sonuncusu, yani dördüncü arkadaşlar. Arkadaşlar şeker işi bittikten sonra 2 su bardağı un dolduruyoruz. Ama arkadaşlar bunu tepesine gelecek şekilde bak. Böyle ne derler? Hani kumdan kaleyi böyle süpürürsünüz ya. Onun gibi işte tepesine kadar dolduracaksınız.
Kardeş bence sen onu o şekilde yapma. Arkadaşlar sanırım biraz acemiyiz.
Al.
Evet arkadaşlar bu şekilde tamamına kadar dolduruyoruz. Bir de biz kürekledik kumdan kale gibi. Bu şekilde arkadaşlar bir bardak daha un dolduruyoruz.
Suyun içinde kaldı. Koyayım mı ki?
Koy koy koy, önemli o. Arkadaşlar evet iki eğer yok koy bence de.
Bitti mi?
Bir kaşıkla alırız onu biz. Evet arkadaşlar dediğimiz gibi bir su bardağı daha koyuyoruz ve daha sonra sıvı yağ geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar kardeşim burada çalışırken ben de ekleyeyim. Bu waffle hamuru arkadaşlar waffle makinesi olanlar için yani nasıl desem. Gerçi tavada da yapabilirsiniz isterseniz çünkü bu akışkan olacak arkadaşlar. O yüzden katı bir şey olmayacak arkadaşlar yani şimdiden söyleyeyim. Gerçi bunu videonun başında da söylemiştim. O yüzden sorun değil. Oy çok iyi bu arada arkadaşlar.
İyi de kabı tamam.
Ay, böyle olması gerekiyor. En son kaşıkla ve mikserle çırpacağız zaten. Arkadaşlar çeyrek su bardağı sıvı yağ.
Yuppi.
Çeyreği kadar yapıyoruz. Evet arkadaşlar bir çimdik tuz, yani bu şekilde çimdiğinizi alıyorsunuz tuzu ve atıyorsunuz.
Evet. Ben bunu atacağım.
Ya yapma yapma. Evet arkadaşlar şimdi sıra karıştırma işlemine geldi. Evet arkadaşlar karışım böyle oldu.
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Kardeşim yapmak istiyor. Karıştır bakayım. Ay mikserle mi yapsaydık arkadaşlar?
Evet, mikserle. Önce böyle karıştır, sonra mikserle.
Arkadaşlar araya annem girdi. Aslında evet arkadaşlar biz hemen miksere geçelim.
Bir.
Arkadaşlar biraz anneciğim de yardım etti. Şimdi arkadaşlar mikserimiz hazırlanıyor. Ve biz şu anda mikserle bunu karıştıracağız. Hamura bak sen. Evet. Karıştır bakalım. Karışıyor arkadaşlar mikserimiz.
Şu an ben otomatik yapıyorum.
O hakikaten arkadaşlar. <laughs> Şu anda karışıyor gördüğünüz üzere ama çok güzel değil mi arkadaşlar? Daireler çiziyoruz falan. Her yerini iyice mikserle kardeş. Bu şekilde mikserliyoruz arkadaşlar. Pürüzsüz olana kadar. Böylece waffle hamurumuz hazır olmuş oluyor. Sonra da eğer makinemize ya da tavanıza boşaltmış oluyorsunuz.
Tost makinesi.
Tost makinesine uygun değil bu arkadaşlar. Çünkü katı bir hamur değil. Bakın sıvı bir hamur. Birazdan arkadaşlar waffle makinemizi çıkaracağız. Ay ay ay. Ve ne kadar yapmanız gerektiğini söyleyeceğim size. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Şimdi biz bunu şimdi pişirmeyeceğiz arkadaşlar. Biliyorum miktarını vereceğimi söyledim. O yüzden hemen getiriyorum. Arkadaşlar waffle makinemizi açıyoruz. Lan arkadaşlar bu niye açılmıyor?
Ben açarım.
Aç.
Dur dakika.
Galiba sıkışmış arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Pardon arkadaşlar, buradan açılması gerekiyormuş. Arkadaşlar şimdi yemek kaşığıyla, bak yani çorba kaşığıyla bu hamurdan en fazla 3 kez koyuyoruz. Tabii biz aç gözlü olduğumuz için daha fazla koyuyoruz.
Ben koyacağım.
Ve yok şimdi koymayacağız. Ve ufak ufak yayıyoruz arkadaşlar.
Ben koyacağım.
Arkadaşlar kardeş. Ve arkadaşlar mutlaka ama mutlaka önce ısınmasını bekleyin böyle bir makineniz varsa. Bu şekilde arkadaşlar. Ve ufak ufak yayın arkadaşlar. Zaten kendi kendine şişer ama yani biz tabii ki daha fazla koyuyoruz. Zaten galiba 3 dakika sürüyor ve sonra böyle bir tane ses çıkarıyor arkadaşlar ve oluyor. Evet <laughs> arkadaşlar. Bugün sizinle beraber
Abla birazcık ben konuşayım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Yani başka ne diyebiliriz ki? Şimdiden afiyet olsun. Hoşçakalın.